Merhaba çocuklar, derste yapmış olduğumuz koronavirüs oyunumuzun nasıl olduğunu tekrar anlatacağım. Öncelikle oyunumuzu burada bir başlatacağım. Neler yaptığımızı, oyunun nasıl oynandığını anlatacağım. Daha sonra da kodlarına geçeceğiz. Oyunun başlangıcında oyunumuzun karakteri oyunun nasıl oynanacağını söylüyor. Virüsler, virüslere dokunmak ve mavi duvara dokunmak -1 puan. Sabunları toplarsak 1 puan alıyoruz her bir sabundan. Puanımız 11 puan olursa kapı görünecek. Şu anda kapı yok. Yön tuşu ile de hareket ediyor karakterimiz. Kapı görünecek ve bu kapı onu okuluna götürecek. Oyunun amacı koronavirüslerden kaçaraktan, kurtularaktan okula ulaşabilmek. Başlamak için de boşluk tuşuna basmalısın diyor. Tabii önce bir yeşil bayrağı basıyoruz. Daha sonra boşluk tuşuna basıyoruz. Bakın oyunumuzda neler oluyor. Hemen bakalım. Sabunlarımız bize bir puan veriyor. Bakalım. Evet, bir puanımız arttı. Şimdi mavi duvara diyelim, dokunalım. Mavi duvara dokununca puanımız tekrar geri gitti ve tekrar başlangıç noktasına döndük. Tekrardan bakalım. Tekrar bir puan alıp şu anda bir aşı var burada. Aşıya dokunduğum zaman bir can daha aldım. Bakalım koronavirüs bizi takip ediyor. Evet, hasta oluyorum dedi ve koronavirüs tekrar gitti ve şu an bir canımız gitti koronavirüse dokunduğumuz için. Peki biz ne yapmalıyız? Sabunları toplamalıyız. Koronavirüsten kaçmalıyız. Peki diğer virüsler ne yapıyor? Bir deneyelim bakalım. Diğer virüsler de puanımızı götürüyor ama koronavirüs direkt can değişkenini alıyor. Bakın şu anda bir sabun aldım. Peki koronavirüs her dokunduğu zaman hasta oluyorum diyor. Diğer virüslerle de hasta oluyorum diyor. Sabunlar bir puanımızı alıyor. Bir puan alıyoruz sabunlarla, mavi duvara dokununca geri dönüyoruz. Eğer kazanırsak da 11 puan toplarsak ve sağ üst köşede kapı görünecek. Kapıya da dokunursa karakterimiz okuluna kavuşacak. Oyunumuz bu şekilde. Şimdi bakalım kodlarına bakalım. Öncelikle oyunu yaparken karakterimizi ekledik. Şu şekilde ekranı evet durduralım. Bu karakterimizi ekledik. Karakterimizi hemen gösterelim. Karakterimizin adı Nano. Nano karakterini öncelikle hareket kodları yazdım. Hareket kodlarını size göstermek istiyorum. Bakalım hareket etmesini sağlayan hangi kodları yazmışız.
Evet çocuklar, şurada görmüş olduğunuz kodlar nano karakterimizi bizim kontrol ettirmemizi sağlıyor. Kontrol etmemizi sağlıyor. Yukarı ok tuşu basılınca bakın sıfır yönüne dön. Zaten sıfır yukarı yönü olduğu gösteriyor. Sağ ok tuşu basılınca buradan bunları nasıl yapıyoruz? Olaylara giriyorum ve burada olaylarda boşluk tuşu basılınca var. Bunu alıyorum çocuklar. Alıyorum ve yanındaki küçük oka tıkladığım zaman istediğim tuşu buradan seçebiliyorum. ASD ile oynamak istiyorsanız ASDW tuşunu da seçebilirsiniz. Ben yön tuşlarını seçtim. Daha sonra bunun altına geliyorum hareket ettirmek için tabii ki hareket bloğuna. Hangi yöne hareket ettirmek istiyorum? Bakın burada 90 yönüne dön şeklinde. Bunu alıyorum. Fakat bunu değiştirebilirim. Bakın sağ, sol, yukarı ve aşağı seçeneklerini görüyorum. Daha sonra yine buradan 10 adım git komutunu koyuyorum. Şu şekilde yukarı, sağ, sol ve aşağı kodlarını bu şekilde oluşturuyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz üzere karakterimiz duvara dokunduğu zaman tekrar başlangıç noktasına geri dönüyordu. Bunu yapan kodlar bu görmüş olduğunuz kodlar. Bu kodları açıklayalım. Nasıl yaptığımızı gösterelim. Çocuklar bu kodlarda bu kodların mantığı şu şekilde. Eğer mavi renge değmişse başlangıç koordinatlarına tekrar dönecek ve sağ yöne bakacak şekilde yönünü düzeltecek ve puan -1 artır. -1 arttırmak demek zaten puanı 1 azaltmak demek. Nasıl oluşturdum? Tıklanınca aldım. Daha sonra görünüme girdim ve buradan görün dedim. Bunu ilk başta görünmesi için yapıyoruz karakterimizin. Bakın bunlar birbirinin içine giriyor. Şu an birlikte. Evet. Daha sonra sürekli tekrarla almam gerekiyor. Sürekli tekrarla. Evet, şu şekilde küçültelim. Şu aşağı tarafta oluşturalım ki siz daha güzel görebilirsiniz diye. Evet, sürekli tekrarla aldım. Onun içine de eğer koydum. Daha sonra sürekli tekrarla bloğun içine eğer yerleştiriyorum. Daha sonra zaten bunun içine girebilecek olan şeyler baklava dilimi gibi diyorum ben. Algılamada var. Rengine değdi mi ise. Bakın buradan rengine değdi mi ise alıyorum, koyuyorum. Eğer mavi renge değerse ne olacak? Karakterim tekrar başa dönsün istiyorum. Bakın hareket bloğundan alıyorum yine. Bakın Buradan alıyorum. Daha sonra gitmesini fare okumumu takip ettiğimizde çocuklar şu tarafta görüyoruz. Mouse işareti X ve Y, küçük ekranımın sağ alt köşesinde X ve Y koordinatlarını görüyorum. Hangi koordinat olmasını istiyorsam onu yazıyorum. Ben tam bu noktayı yazmak istedim. Neymiş bu nokta? Eksi 225'e Y'si eksi 161 olacak şekilde yazıyorum. Daha sonra da sağ tarafa bakmasını istediğim için 90 yönüne dön alıyorum. Şunu 225'e 161 olarak değiştirmek istiyorum. Eksi 225'e 161 olarak değiştirdim. Evet, daha sonra sağa bakması için 90 yönüne dön aldım ve tabii ki duvara değdiği için puan kaybedecek ve puanı eksi 1 artır. Bakın şu anda iki değişkenim var. Ben puan değişkenimi değiştirmek istiyorum. Bakın puan alıyorum ve buraya eksi yazıyorum. Eksi 1 artır alıyorum ve koyuyorum. Evet çocuklar, şu anda değişken oluşturmayı da size göstereceğim. Oyunumuzu yaparken önce karar vermeliyiz. Ne şekilde puan alacağız, ne şekilde kazanacağız, ne şekilde puan kaybedeceğiz. Böylelikle değişken sayımızı belirleyeceğiz. Bir de puan ve can gibi şeyler oluşturmak için bir değişken oluştur diyorum. Daha sonra buradan bakın ben puan, can yapmışım. Bir de büyük harflerle puan yazayım. Bakın yazdım ve bakın geldi. Gördünüz mü? Yeni değişkenimiz geldi. Fakat böyle bir değişkene ihtiyacım yok. Ben zaten puan değişkeni yapmışım. Bunu silmek istiyorum. Değişkeni sil diyorum. Tamam diyorum ve siliniyor. Bu değişkenleri oyunu tasarlarken ilk önce bunları buraya gelip veri kısmından bir değişken oluştur diyerekten oluşturdum. Şu anda iki tane değişkenim var. Bir tanesi can, diğeri de puan değişkeni. Bu şekilde, evet çocuklar, bu şekilde kodlarımızı oluşturduk. Mavi renge dokununca da tekrar başa döndük.